Fenerbahçe'de sürpriz bir isim gündeme geldi. Ertuğrul Taşkıran ve Gökhan Akkan'dan sonuç alamayan Sarı Lacivertliler, rotayı yabancı eldivene kırdı. Son olarak Genoa forması giyen Salvatore Sirigu ismi listeye dahil oldu. 35 yaşındaki İtalyan kaleciyle görüşmelerin başladığı iddia edildi. Bonservisi elinde olan tecrübeli file bekçisinin Fenerbahçe'ye sıcak baktığı öğrenildi. Geçen sezon Serie A'da 36 maça çıkan Sirigu 59 gol yerken, 10 maçta kalesini kapattı. Paris, Sevilla ve Torino gibi takımların kalesini koruyan eldiven, 28 kez de İtalya milli takımında oynadı. Sarı lacivertlilerin forvet transferinde gündemine bir kez daha Moussa Dembele girdi. Fransız ekibi Lyon'da oynayan Dembele için girişimde bulunulduğu öğrenildi. Lyon'un bu sezon başında Arsenal'den Alexander Lacazette'i alması, Dembele'nin direkt ilk 11'de forma giyme şansını bir hayli azaltmıştı. 26 yaşındaki golcünün menajeri ve kulübüyle görüşmelere başlandığı iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin 7-8 milyon euro civarında bir bonservis bedeliyle işi bitirebileceği öne sürülüyor. Dembele'nin yanı sıra Leipzig'te 2025 yılına kadar kontratı bulunan Sörloth için Almanlar, 9-10 milyon euroluk bir bonservis talep etti. Sözleşmesi bir yıl sonra bitecek Alassane Pléa'dan en az 8 milyon euro isteyen Gladbach'tan indirim bekleniyor. Katar'ın Al Arabi takımında oynayan eski Hataylı Boupendza konusunda da kiralık üzerinde temaslar sürüyor. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında 4 Ağustos Perşembe günü Slovácko ile karşılaşacak. Zorlu mücadele öncesi hazırlıklarını sürdüren Sarı Lacivertliler, sakatlık şokuyla sarsıldı. Fenerbahçe'de sakatlığı bulunan Altay Bayındır'ın Slovácko karşılaşmasında forma giyemeyeceği öğrenildi. A-Spor'un haberine göre, başarılı kalecinin yerine zorlu maçta genç file bekçisi Ertuğrul Çetin kaleyi devralacak.